Arkadaşlar merhaba, Trabzon'dan çıktık. Şu anda Giresun'dayız. Giresun'da gezip görülmesi gereken yerlerden birkaç tanesini sizlere bir vlog olarak hazırladık. İyi seyirler diliyorum.
O zaman başlasın Giresun.
Hadi gidelim.
Ve geldik.
Neredeyiz?
Giresun Kuzalan Şelalesi.
Evet, ilk durağımız Kuzalan Şelalesi. Erhan daha önce buraya gelmiş.
Evet, buradan Yusuf'a selam olsun. Seninle buraları fethettiğimiz yıllara, o tek kapı spor arabayla bunca yolu o kadar yükle büyük zahmetlerle geldik, gördük buraları.
Beyefendi benimle tanışmadan önce Yusuf isminde bir arkadaşıyla bayağı bir gezmiş.
Devam.
Sürekli bana anlatır.
Kamera elimizde, tripod belimizde, biz gideriz gezmeye, oy gezmeye.
Çok güzel bir şarkı oldu bu.
Evet, yavaş yavaş şelalenin serinliği gelmeye başlıyor.
Hadi gidelim.
Uzatmışlar mesafeyi. Önceden oraya kadar gidebiliyorduk. Bu otopark yolu önceden bu kadar uzakta değildi.
Anam, burası çok kötü.
Hala gidebiliyoruz ama biz otoparkı görünce girdik. Hem de yürüyüş oluyor. Güzel de bir yol. Eğleniyoruz da. Hadi bakalım gidiyoruz. Bu fındık. Ama yabani, ham. Hiç bakımları falan yapılmamış. Evet, Kuzalan Şelalesi sol tarafta görünmeye başladı.
Üf. Ama az akıyor şu an. Normalde şu, şu an az akıyor. Buralardan daha fazla akıntı vardı ben geldiğimde.
Başım döndü, o kadar güzel görünüyor ki. Ya.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Hmm.
Ayrı fotoğrafı fotoğrafını koy. Ne pardon, ayağımı ezdim yani.
Ay sen de arkamda değilsin ya.
Ayağım yok oldu yani. Çek, ben çekeyim onu, dur.
Anne az bir çık bakayım.
Tamam onu ben çekeyim, dur.
Normalde daha fazla yerden akıyordu bu. Şu an sadece az akıyor. Yani şuralardan falan da akıntıları var ama şu an az akıyor. Buradan, oradan, ileriden daha fazla akıntısı var.
Gülerken buraya bak. Anne parmağını parmağını.
Nereye gitti?
Kafam
Gitti mi?
<laughs> gitti. Sana yapıştı.
Ver sanki.
Gözlük kafanda, dikkat et.
Tamam. Gözlüğümü al. Ay. Düşecektim. Uy. Soğuk. Çok soğuk.
Burası çok kayıyor. Ay su çok soğukmuş. Dondum. Ay.
Vakit kaybediyoruz biraz. Hızlı hızlı gidelim.
Hadi gidelim.
Şu görüntüye bir bakın ya. Çok güzel değil mi? Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Mükemmel.
Bu hayat beni çok yordu. Haydi gidelim.
Arabadaki teyze şeye benzemiyor muydu? Aşkım hele bir şarkı aç aşkım.
Gene ben yoruldum ya.
Normalde su şuralardan da akıyordu ben geldiğimde. Yani burası şöyle şuralardan şuralardan böyle akıyor.
Nerelerden? Mağaralar var ya.
Akıyordu. Yani zaten belli akıntı yerleri baksana.
Ama çok güzel.
Yani görüntü normalde bundan çok çok daha güzel bir görüntüye sahip. Çünkü akış daha şey yoğun. Şu anda o kadar yoğun olmadığı için maalesef
Aşağıya baksana.
bununla idare ediyoruz. Biraz yüksekteyiz. Burası yüksek. Uçurum kenarı gibi. Bir de bu yürüyüş yolu birazcık sıkıntılı duruyor.
Şura çok tehlikeli görünüyor. Göstersene bak şura. Acayip tehlikeli duruyor. Allah korusun şunlara bir şey olsa nanay.
<laughs> Ki olacak gibi.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi buranın yaklaşık bir kilometre ilerisinde Mavi Göl var.
Ay, orası çok güzel bir yer.
Evet, iki tane.
Görmedim ama fotoğraflardan falan biliyorum, videolardan.
Neredesin bu?
Burada. Boyum kısa ya, göremiyorum değil mi? Şimdi Mavi Göl'e gidiyoruz. Orada devam edelim. Hadi gidelim. Girişler ücretli mi?
Evet.
Aa.
Biraz önceki yerde ücretliydi de almadılar. Hayır, buraya geleceğimiz için yani oraya gelen buraya da gelir, anladın mı?
Bir sonraki durakta mı çırpalım diyorlar.
Aynen. <laughs> Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İki kişi giriş
elli lira.
kartla ödeyeceğim.
Ne kadar?
Kişi başı yirmi beş lira.
İyi. yirmi beş liraya bir şey kaldı mı ya?
Buradan ileride daha bir şey var mı?
üç kilometre yukarıda travertenler var abi.
Devamı?
Devamında yayla var. Kulakkaya yaylası var.
Yani ya öyle gidiyor yukarıya doğru. Ne kadar gitmek istersen devamı var. Sağ olasın, kolay gelsin. üç kilometre sonra dediğim travertenler varmış. Hadi gidelim.
Ne kadar çok sivrisinek var burada da. Diyorlar ki sen delisin.
Evet, biraz gözüküyor.
Anam renge bak.
Gel devam edelim.
<laughs> Aa, gel. Tripod arabada. Ya şu telefonu bir yere sabitlemem lazım. Riv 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 de riv riv riv. Dur bir dakika, yere koyacağım telefonu ya. Tamam gel.
Hızlıca hemen pozunu ver, çıkalım. Gözlüğü çıkar kafandan.
<laughs> Ay düşeceğim.
Hı. Hadi bir, bir, iki, üç. Soktun mu iyicene?
Soktum.
Yürü işte.
Çok iyiydi. Güzel çekememişiz.
<laughs>
Oha! Aşağı bak.
Üf.
Üf.
Rim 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 rim.
Oğlum, heh, şuradanmış. Haydi gidelim. Haydi bakalım. Oha! Şuraya bak.
Burayı görmen lazım.
Ay ağlayacağım.
Devam edebiliriz buradan, gel.
Tamam.
Şu istikamete doğru gidelim.
Şuradan aşağı inmeyelim ama.
Dönüşte de oradan ineriz. Böyle bir gidelim.
Tamam. Abi kesinlikle gelin görün ya. Ne kadar güzel değil mi?
Bak burası güzel. Gel şöyle çekeyim.
Teşekkürler.
Hepimiz duralım gel.
Şurası da çok güzel görünüyor. Evet, gitgide kalabalıklaşıyor.
Gel yanıma gel. Bekleyelim giderler.
Şimdi buradan üç kilometre ileride Kuzalan travertenleri var.
Şey değil mi bunlar? Yağmurluk.
Gibi.
Peçete.
Evet, leş gibi olmuş işte yani.
Her videoda gittiğimiz, gezdiğimiz yerlerde etrafa pislik atmamanız için ya da tarihe zarar vermemeniz için sürekli bir şeyler söylemeye çalışıyoruz ama maalesef her yerde varlar. Oh, yoruldum ayol.
Hadi gidelim.
Arabaya doğru gidiyoruz. Manzaraya bak.
Böyle mi gidelim?
Nereden gireceğiz?
Böyle dinleyelim.
Ben adamın peşine takıldım gidiyorum.
Ben buradayım sen. Hayırdır? El alemin adamının peşine takılıp gidiyorsun. Hava çok güzel değil mi ama?
Evet.
Gel için.
Hoş geldiniz abi. Aşağıda ayakkabıları çıkartıp raflara bırakıyorsunuz. Siyah çıplak ayak devam ediyorsunuz.
Tamam, teşekkürler.
Sigara içmek yasak aşağıda.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ne kadar güzel. Şunları ben şöyle bırakayım. Hmm.
Ben kaygan sanmıştım
Enteresan.
ama her an kayganlaşacakmış gibi bir his var içimde. Dur bakayım. Yok, burada değil. Bak buralar kaygan birazcık, dikkat et. Bismillah.
Hadi gir bakalım.
Bunun özelliği ne acaba ya?
Bilmem, araştırırız.
Yani bir şeye faydalı falan mı?
Oo, bura kayıyor. Çok iyi ya.
Çocuklar gibi şeniz.
Aa, çok güzel.
Bak öyle. Suyun dengesini bozdum aşağı. Aşağı gidelim şuradan. Şuradan merdivenden gidelim.
Gidelim.
Biraz soğuk sanki.
Biraz önce ben şeye de girdim ya. Şelaleye. Ayaklarım orada çok üşüdü. Hala üşüyor.
Şurası hele buz.
Oy, ayağım ağrıdı. Vallahi hasta olacağız ya. Vallahi bacağım ağrıdı.
Girince alışıyorsun.
<laughs> Gerçekten bacaklarım ağrıdı.
Hadi be.
Dur iki dakika dinleneyim şura hazır şeyken. Sen gide dur.
İşkembe gibi durmuyor mu şuralar ya?
Aa evet. <laughs> Bakın.
Vallahi bir yeri şırdana benzetirim, bir yeri işkembeye benzetirim.
Uf.
Geliyorum. İşte bu da bizim köyün delisi. Ne yapacaksın, idare ediyoruz. Geldim geldim. Ayağın kaysa, kıçının üstüne yapışsan. Vallahi seni buradan götüremem de ha.
La yirmiye gidiyorum, yirmiye. Şimdi ayaklarımın altı ponzalanmış gibi oldu ha.
Olması normal. Bacaklarımı hissetmiyorum şu an. Çok soğuk. Ama çok güzel. Hadi atla. Ya burası çok güzel. Şuraya bir boy ver bakayım. <laughs> Aşkım ne yapıyorsun?
Gel. Burası derin mi acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Şuradan bakacağım. Tut beni.
Ana.
Bir dakika.
Yavaş birden çöküverin de aşağı.
Aşkım gel, buralar diz boyu terbiyesizlik. Gel.
Tut beni. Dikkat et. Kayıyor bazı yerler. Bak.
Bakayım. Oo, mis gibi oldu. Çok derin mi? Ha, o kadarcık mı?
Yani. Ama altı yumuşacık böyle.
Kum kum.
Bu kum değil ya.
<laughs>
Bu ne bu? Baksana beyaz beyaz alçı gibi.
İşte bir şeyler yapmışlar, ne bileyim. Aşkım biraz soğuk galiba. Hava kararmadan gidelim.
Tamam.
Hadi. Hadi hadi.
Giresun'da kalacak mıyız, gidecek miyiz?
Kalacağız bir yerler bulursak.
Muhtemelen bir yerde kamp yapacağız arkadaşlar.
Oh, çok iyiydi. Son kez bakıyoruz. Doğa çok güzel şeyler var ediyor ya.
Mesela şurası da lahanaya benziyor.
<laughs> Acıktı gene.
Değil mi?
Çok iyi ya. Ay. Uh, ayaklarımın altı acıdı ama biliyor musun?
Benim de.
Taş biraz şey yapıyor. Zedeliyor. Yorulduk. Kampinge gidelim. Görüşürüz. Hala Giresun yolundayız. Kendimize uygun bir kamping arıyoruz. Biz bir saçmalık yaptık biraz önce. Yanlış yola girmişiz.
Yani yirmi yirmi beş kilometre kadar falan yanlış yolda ilerledikten sonra neredeyse Şebin Karahisar'a gelmek üzereyken bir terslik olduğunu fark ettim. Neden daha hala deniz kenarına ilerleyemediğimiz konusunda kendime soru sordum. Durdum, baktım. Ters istikamete yirmi yirmi beş kilometre nasıl gittiğimiz konusunda hiçbir fikrim yok. Giresun ve Sivas tabelaları ters yöne gösteriyorlardı. İşte Giresun sağ, Sivas sola gösteriyordu. Ben Giresun tarafına girdiğimize eminim. Ama o ara aklımdan şey geçti. Hatta Rüya'ya da söyledim. Ne yapalım, Sivas'a gidelim mi falan diye şakasına dedim. Galiba beynim bana bir oyun oynadı. <laughs> Sivas'a doğru gitmeye başladık. Yani şu an normalde yarım saatlik falan bir yolumuz olması lazımken şu an yaklaşık bir saatlik daha yolumuz var. Ekstra. Gidiyoruz Allah'ın izniyle dağların içinden. Evet arkadaşlar, ben şaka yapayım derken beynim bana şaka yapmış.
Yanlış yola girmişiz.
Neyse, sağlık olsun. Gezmiş olduk. Az daha Sivas'a gidiyorduk.
Kendi şeyinizi kendiniz almanız lazım. Çünkü alkol alan oluyor, şey oluyor, çok da rahat edemezsiniz.
Riski kendiniz alacaksınız.
Riski kendiniz var çünkü yasak olduğu için girenler mesela şey olarak geliyor buraya.
Kaçak pozisyonda mı?
Yani gece ben sizin yerinizde olsam yani Gülyalı'da kalırım. Yani en rahat yer Gülyalı tarafı yani.
Ora ne tarafta? Gülyalı.
Gülyalı.
Sahil mi orası?
Sahil.
Ama yani bazen.
Bunları yere atma, bunlar uyku tulumu.
Bu var.
Ha, bir tezek kokusu var.
Ha.
Çek çek çek.
Gel. Hemen ayağının önüne bak.
Bok var. Bir tezek kokusu var. Bir tezek kokusu var. Mis. Tam da dibimizde tezek varmış.